Saadet Partisi olarak daha önceden de dile getirdiğimiz Huzur, Erenköy, Karapınar mahallelerindeki yaklaşık 10 yıldır süregelen bölge halkının mağduriyetleri ne yazık ki halen devam etmektedir. Yıllardır verilen sözler ve taahhütler yerine getirilmekten ziyade yetki bizde değil gibi ifadelerle iktidar temsilcileri ve belediye topu birbirine atarak halkımızı oyalamaktadır. Bölge halkına yıllar önce mahalledeki evlerinin yıkılıp yerine yenilerinin yapılacağı söylenerek tamirat ve tadilat yapacak olan vatandaşlarımızın da önü kesilmiştir. Uzun zamandır bakımsız kalan evler yıkılmaya yüz tutmuş bir şekilde ve birçoğu metruk bir halde beklemektedir. Mahalle sakinleri zaman zaman seslerini duyurmaya çalışmışlar fakat sadece Odunpazarı Belediyesi'nden yetki bizde değil diye açıklama gelmiştir. İktidar yetkilileri ve milletvekilleri ise adeta kulaklarını tıkarcasına konuya duyarsız ve sessiz kalmaktadırlar. Bu sorunun acilen çözüme kavuşturulması için milletvekillerimizi siyasi farklılıkları bir kenara bırakıp sorunun çözümü yönünde adım atmaya davet ediyoruz. Bu vesileyle konunun takipçisi olacağımızı da buradan beyan ediyoruz. Ayrıca Saadet Partisi olarak hem yerel yönetim hem de merkezi hükümet yetkililerinin yerel televizyonda usta gazetecilerin moderatörlüğünde kamuoyunu bilgilendirmesi hususunda tartışmaya davet ediyoruz. Böyle bir program yapılırsa Saadet Partisi olarak en üst düzeyde destek vereceğimizi kamuoyuna sizin aracılığınızla duyurmak istiyoruz. Eskişehir bizim, Odunpazarı bizim. Basın açıklamamıza göstermiş olduğunuz ilgi için teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diliyoruz.